Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kalemegdan geziyoruz. Belgrad'a gelen herkesin mutlaka uğradığı yerlerden biri Kalemegdan Parkı. Burası sadece bir park değil, aynı zamanda şehrin en güzel manzaralarından birine sahip. Tarihiyle ve doğasıyla insanı içine çeken bir yer. İlk kez geldiğimde buranın büyüklüğü ve huzuru, atmosferi gerçekten etkileyiciydi. Parkın içinde geniş yürüyüş yolları, ağaçların altında kitap okuyan insanlar, manzaraya karşı oturup sohbet edenler. Burada herkes kendine bir köşe bulup keyifli vakit geçirebiliyor. Özellikle gün batımında hava hafif kızardığında Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği noktalardan şehri izlemek inanılmaz bir his. Eğer buraya gelirseniz mutlaka bir banka oturup çevreyi izleyin. Çünkü burası sadece bir gezi noktası değil, şehrin ruhunu hissettiren bir yer. Yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, savaşlara tanıklık etmiş ve hala dimdik ayakta duran bir yapı. İlk başta Romalılar tarafından yapılan kale zaman içinde Osmanlılar, Avusturyalılar ve Sırplar tarafından birçok kez restore edilmiş. Kalenin içine dolaşırken zindan kapısı en dikkat çekici noktalardan biri. İsmi bile yeterince ürkütücü değil mi? Eskiden burası düşman askerlerinin hapsedildiği bir yerdi. Şimdi ise sadece ziyaretçilerin gelip fotoğraf çektirdiği bir nokta. Buraya bakınca insan geçmişte burada kimlerin hangi hikayeleri yaşadığını düşünmeden edemiyor. Kale içinde beni en çok etkileyen yerlerden biri de Saat Kulesi oldu. 18. yüzyılda Avusturyalılar tarafından yapılan bu kule eski zamanlarda tüccarlar ve askerler için oldukça önemliymiş. Bugün ise kentin tarihi dokusuna farklı bir hava katıyor. Bir diğer ilginç noktalardan biri de İstanbul Kapısı. Osmanlı döneminde inşa edilen bu kapı Belgrad'ın doğuya açılan en önemli geçitlerinden biriydi. Üzerindeki taş işçiliği hala inanılmaz derecede iyi korunmuş. Buradan geçerken bir zamanlar bu kapıdan Osmanlı askerlerinin geçtiğini hayal etmek insanı ister istemez tarihi yolculuğa çıkarıyor. Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği noktayı görmek gerçekten çok etkileyici. Burada yüzlerce yıl boyunca savaşlar yaşandı. Şehir defalarca kuşatıldı. Ama bugün sadece insanlar gelip huzur içinde bu eşsiz manzarayı izliyor.
Belgrad'a gelirseniz Kalemegdan ve Belgrad Kalesi'ni mutlaka ziyaret edin. Burası sadece bir turistik nokta değil. Şehrin tarihini, kültürünü ve doğasını bir arada görebileceğiniz gerçekten özel bir yer. Benim için Belgrad'da en çok etkilendiğim yerlerden biri oldu. Ve buraya gelmek şehri hissetmenin en güzel yollarından biri. Kalemegdan ve Belgrad Kalesi çevresinde birçok küçük hediyelik eşya dükkanı bulunuyor. Buralarda genellikle şehre özgü magnetler, el yapımı takılar, Sırp kültürünü yansıtan seramikler ve geleneksel figürlerin yer aldığı hatıralar satılıyor. Kalemegdan, Belgrad şehir merkezine oldukça yakın bir konumda bulunuyor. Şehir merkezinden yürüyerek sadece 5-10 dakika içerisinde buraya ulaşmanız mümkün. Toplu taşıma kullanmak isteyenler için ise Kalemegdan'a giden birçok otobüs ve tramvay hattı mevcut. Ancak burası merkezi bir noktada olduğu için en keyiflisi yürüyerek gelmek. Yol boyunca tarihi binalar, mağazalar, kafeler ve sokak sanatçıları eşliğinde yapılan bu kısa yürüyüş Belgrad'ın atmosferini hissetmek için harika bir deneyim sunuyor sizlere. Kalemegdan ve Belgrad Kalesi tarih, doğa ve eşsiz manzaraları bir araya getiren gerçekten özel bir yer. Burası sadece geçmişin izlerini taşıyan bir kale değil, aynı zamanda şehrin en güzel yürüyüş noktalarından biri. Burada dolaşırken hem farklı medeniyetlerinin bıraktığı izleri görebilir, hem de Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği muhteşem manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Günün her saati ayrı bir güzelliğe sahip olsa da özellikle gün batımında buranın atmosferi bambaşka oluyor. Şehrin ruhunu hissetmek, tarihe tanıklık etmek ve huzurlu bir an yaşamak isteyenler için kesinlikle ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri. Umarım burayla ilgili verdiğim bilgiler sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz destek olmak için beğenebilir veya yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.